Ve önemli bir kaynak, ayrı önemli bir kaynak. Onu nakledeceğim size. Hemmam İbni Münebbih'in Es-Sahifetü's Sahihesi. Hemmam, Ebu Hüreyre'nin dizinin dibinden ayrılmayan talebesi. O kadar ki bu müthiş hafıza insanı aynı zamanda her şeyi kaydediyor. Aralarındaki konuşma ve görüşme sırasında şahit olduğumuz şu vaka var. Bir gün diyor ki ben üstadıma bir hadis rivayet ettim. Bana dedi ki ben onu hatırlayamadım. Gittim, kendi önünde oturup kendi ağzından çıktığı şekilde kaydettiğim notlarımı getirdim, gösterdim. Büyük sahabi dedi ki bana unutmuşum ben onu dedi. Ağzından çıkan hiçbir şeyi kaçırmayan Hemmam İbni Münebbih, tabiinin büyüklerinden birisi. Ebu Hureyre ne rivayet etmişse bunları almış bir kitap haline getirmiş. Bu meselenin bir yanı. Bunu bize muteber hadis kitapları rivayet ediyor bütünüyle. Fakat meselenin enteresan diğer yanı şudur. Bu kitap Ebu Hureyre'nin el yazması olarak orijinal nüshasıyla bulundu. Dımışk'ta bir kütüphanede ve Berlin'de bir kütüphanede bulundu. Hamidullah Hoca hala hayattadır Paris'te. Hala Müslümanlığı neşrediyor. Kritiğini yaptı ve neşretti bu kitabı. Bu kitap piyasada var. Hammam İbni Münebbih'in kitabı. Ebu Hüreyre'den duyduğu hadisler. Burada gördüğümüz hadislerin bütününü Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, Ebu Hureyre Müsned'inde naklediyor. Kelimesi kelimesi, aynen kelimesi kelimesine. Bir tek harfi değişmeden. O orijinal yazması. İmam Buhari de bir kısmını naklediyor bunu. İmam Buhari de Hammam İbni Münebbih'in kitabında meseleleri karşılaştırdığınız zaman tabi'in döneminde kitap haline getirilmiş, sahabi görmüş bir insanın kitabı bugün elimizde müdevven kitaplarda rivayet edilen hadislerle aynen. Karbon tetkiki yapılıyor, yazı tetkiki yapılıyor. Bu yazı tabiine ait ve karbon 14 asır öncesine ait. Bundan anlaşılıyor ki Abdullah İbni Amr İbni As'ın Es-Sahifetü Sadıkası gibi Hemmam İbni Münebbih'in Es-Sahifetü Sahihesi. Bu da sağlam, sıhhatli sayfa demek. Buhari'de, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Müslim-i Şerif'te, Ebu Davud'da, Tirmizi'de göreceğiniz bu hadisler Bizzat peygamberi görmüş sallallahu aleyhi ve sellem, ondan hadis rivayet etmiş, hayatının 3-4 senesini ondan ayrılmadan geçirmiş, karın tokluğuna Resul-i Ekrem'in yanından ayrılmamış, çok defa açlıktan canım çıksın bayılmış ama yine ayrılmamış. Bir gün sen çok hadis rivayet ediyorsun demelerine karşı, evet çok rivayet ediyorum. Zira muhacirin kardeşlerim benim, çarşıda, pazarda ticaret safkasından kendilerini alamıyorlardı. Pazarlık peşindeydiler. Ansari kirama gelince onlar da ziraatları peşindeydiler. Bana gelince ben karın tokluğuna ashab-ı suffa arasında aç durdum, susuz durdum burada. Allah Resulü'nden duyduğum şeyleri kaçırmadım. Sanki Hazret diyordu ki, dersten geç kalktım geldim ben. Geç tanıdım Allah Resulü'nü. Bu boşluğu kapamam lazım benim. Onun için hiç ayrılmamalıyım. Çok defa der ki, açımdan bayılıp saralı gibi yere düştüğüm olurdu. Gelir gelir anlamaz başıma basar geçerlerdi. Resul-i Ekrem geldiğinde bir defasında muteber hadis kitaplarında Ebu Hirre dedi. Lebbeyk ya Resulallah dedim. Eve gittim bana hiçbir şey sormadan. Bir süt testisi verdi. Ashab-ı kiramı da çağırdı. Çok acıkmıştım. Gözüm midemden daha açtı. Bu kadarcık süt bana yetmez, bir de Resulullah ashabını çağırıyor dedim diyor içimden. Sonra Allah Resulü hepsine içirdi. Hepsi doydu mu dedi. Doydu dedim ya Resulallah. Şimdi sen iç dedi. Ben içtim, sonra kendisine götürdüm. Ve ya Resulullah içti, sonra ben aldım içtim. Karın tokluğuna Allah Resulü'nün huzurunda, ashab-ı suffe arasında yiyecek kurba bulamadan geç kaldım. Fevt ettiğim şeyleri tedarik etmeliyim. Zamanım boş geçti, Resulullah'ı tanıyamadım. Bu boşluk mutlaka doldurulmalı. Yoksa hava boşluğu gibi hayat boşluğuyla Resulullah'ın huzuruna çıkarım. Bunun için dişini sıktı. Çelik çabuk hareket etti. Kısa zamanda çok şey öğrendi. Hem 4 sene Ebu Hureyre gibi Devs'in o zeki insanı. O insan için çok şeydir yani. Zeki bir insan 6 ayda Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. 4 ayda ezberleyen gördüm ben İmam Hatip'in son sınıfında imtihan verirken veya 5. sınıfında imtihan verirken 4 ayda ezberleyen gördüm. 2 ayda ezberleyen duydum. 2 ayda ezberleyebilecek insanlara da şahit oldum. Şimdi onun gibi bir insan demek Kur'an kadar 20 bir şey ezberlese, bellese, hafızasına koysa olur yani. Allah Resulü bana dua etti, hıfız duası yaptı. Mucizeler arasında sayılıyor. Gayrı ondan sonra ne dediyse hiçbirini unutmadım ben. Hiçbirini unutmadım. Midesi aç, bağırsakları açlıktan ses çıkarıyor. Ama kalbi tok. Ruhu doymuş bu insan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve hayatı boyunca da öyle yaşadı.